Aman kızım. Bak hemşire odaya çıkarttık dedi. Aman. Canıyla kanıyla pençeleşiyor yavrucak. Bu geceyi de hayırlısıyla atlatacağız. Anneanne oluyorsun Seher. Torun kısmetiyle gelecek inşallah. Yüz deme şimdi yavrum. Bir şey deme. Hem nikahlı kadın. Yazık. Damat da garip. Onun yüzünü de kızartmaya. Gel kızım sen gel.
Hazır mısın kahraman?
Cenk konuşsana. Sen bulmadın mı kızı? Bu üstündeki kan kimin kanı lan? Cevap ver bana.
Bu yaptığın herkes için yanlış. En önce kendin için. Doğacak bebeğin için. Lütfen bana gerçeği söyle. Yardım istiyorsan söyle edeyim. Ben senin için de, bebeğin için de her şeyi yaparım. Yeter ki inkar etme.
Defol.
Yalan söylüyorsun. Çok kötü, çok tehlikeli bir yalan söylüyorsun. Lütfen doğruyu söyle. Bebeğin babası kim?
Bir şey görmedin mi? Oğlum nasıl oldu bu kaza? Koca bıçak kızın elinde ne var? Mutfakta bile değil. İnsan durduk yerde kendini bıçaklar mı? Cenk. Bak hastanedeyiz. Bağırttırma beni. Cevap ver bir şey de. Bu üstteki kan kimin kanı lan?
Oğlum cevap versene babana.
Ceren lütfen.
Defol. Defol. Defol! İstemiyorum seni, istemiyorum. Defol git. Çıkarın. Çıkarın bu adi odamdan, çıkartın ya. Yüzüme baka baka iftira atamazsın, hakaret edemezsin sen bana.
Kızım bebeğini düşün sen bebeğini.
Dikişlerim patlayacak.
Nereye bastınız?
İnsan değil kardeşine, düşmanına yapmaz bunu, düşmanına.
Ha, gel, gel kızım.
Sakinleşin. Dikişleriniz patlayacak.
Bakın diğer hastalar rahatsız oluyor.
Kızım ne oldu? Ne yaptı ablan? Sana ne dedi de bu hale geldin? Cemre sen söyle. Ne yaptın kardeşine? Allah aşkına söyle Cemre.
Tamam. Tamam, iyi geleceksek gidiyorum.
Dur, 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 dur. Öyle kimse yokken gelip fısır fısır hakaret edip herkes gelince de böyle sinsi sinsi kaçamazsın sen Cemre.
Hanımefendi, bebeğe de kendinize zarar veriyorsunuz lütfen.
Dikişlerinizi kontrol etmem gerekiyor. Damar yolunuzu zedelediniz.
Herkes duyacak bana söylediklerini. Herkes görecek Cemre'nin gerçek yüzünü.
Hanımefendi, güvenliği çağırıyorum.
Ya güvenlik falan çağırmayın. Ne gerek var? Aile içi bir mevzu işte. Siz bize bir iki dakika verin. Lütfen.
Agah Bey, Agah Bey siz gitmeyin, kalın. Lütfen kalın da kıymetli hemşerinizin gerçek yüzünü görün.
Sinsi sinsi gelip ağzına geleni söyleyip sonra da kaçacaksın değil mi abla?
Yavrum, ablan.
Ablam ablam değil o benim. Eğer o benim gerçekten ablam olsaydı daha gözümü açar açmaz bebeğimin babasını sorgulamazdı.
Yazıklar olsun sana ha! Nikahlı kardeşine ha! Ha!
Ben şerefsiz değilim.
Kardeşi ölümden dönmüş, bebeği ölecek mi kalacak mı diye düşünmeden geldi iftira attı bana. Utanmadan sıkılmadan babası kocan değil dedi bana.
Ceren.
Kendi ablam, kendi öz ablam evli kardeşine dedi. Ben bu halde bebeğimin canı için çırpınırken ablam benim namusuma dil uzattı babaanne. Kimse, hiç kimse benim namusuma dil uzatamaz. Bana iftira atan adamın alnını karışlarım ben. Hamile de olsam, bu kişi ablam da olsa ablamın alnını karışlarım. Kendi kardeşine namussuz diyor. Ben burada bebeğimin canının derdine düşmüşken benim ablam gelmiş bana namussuz diyor.
Ne oldu? Kaçtın. Korktun mu? Bu kadar mıydı kahramanlığın? Yalnız hemşirencin gibi. Sen de ağzını açmadan doğru soruyu sormuş. Bebeğin babası kim demiş. Bak, çocuğunun annesi nasıl harcıyor hemşireyi. Hadi gidip kurtarsana. Uğruna anneni harcadığın kızı kurtarsana.
Ben burada canımla, bebeğimin canıyla pençeleşmiyormuşum gibi. Kendi öz ablam gelip bana bu bebeği kimden peydahladın dedi anne.
Yazıklar olsun! Yazıklar olsun sana!
Kiminle düşüp kalktın da elini Nedim'e yamadın dedi anne bana.
Ceren!
Doğru mu?
O iğrenç hakaretlerin hiçbiri çıkmadı ağzımdan.
İnkar et! Hadi inkar et bir de inkar et. Bebeğinin babası kim dediğini de inkar et.
Etmem. Onu dedim.
Senin gibi abla evlerden ırak.
Ceren, ne dediysem senin iyiliğin için dedim.
Sus. Hadi. Dön odaya, cengaver.
Tut elinden sırdaşını. İftira atmıyor, doğruyu söylüyor de. Bebeğin gerçek babası benim de. Hadi.
Yalan yanlış hakaretler dışında söylediğim her şeyin arkasındayım.
Sana sus dedim.
Seher Hanım.
Çık dışarı.
Seher Hanım. Seher Hanım.
Neyin arkasındaymışsın sen? Söyle. Söyle sen neyin arkasındasın? Utanmaz kardeşinin namussuzluğunun mu?
Ne yapacaksın? Annesinin elinden alsan ne yapacaksın? Durdurmaya gücün yeter mi?
Seher Hanım yeter. Yeter.
Yanına gidip doğru söylüyor. O bebeğin gerçek babası benim demediğin sürece o kızı kurtarmaya gücün yetecek mi? Tam tahmin ettiğim gibi.
Namussuz mu senin kardeşin? Namussuz mu senin kardeşin? Söyle. Yüzüme baka baka söyle. Annenin yüzüne söyle utanmadan.
Seher Hanım. Yeter ama.
Ah bu ne rezillik. Güvenliği çağırın. Ablalığını bil. Ablalığını bil. Kanının, canının, namusunu diline dolama. Ablalığını bil. Bana da evlat olduğunu unutturma.
Seher Hanım tamam. Tamam yeter. Gel kızım buraya. Gel. Gel. Yok bir şey kardeşim.
Sen burada mışıl mışıl uyurken ben defalarca kaçtım Cenk Karaçay'a. Tamam mı? Ben bu tokadın acısını cayır cayır çıkartacağım. Tokat nasıl atılırmış hepiniz göreceksiniz.
İyi misin kızım? Eve dönünce ben sana... Kızım iyi misin? Su ister misin?
Suçluluk duygusuna takılma. Senin alışık olmadığın bir şey değil. Ha ama bu sefer kaldıramayacağım. Sırdaşım, dert ortağım, sevgili hemşireciğime kıyamayacağım diyorsan... Bak, bak işte geliyorlar. İkisi orada, git yanlarına dökül. Ne duruyorsun? Git yanlarına dökül. Hemşire koşa koşa odaya dönsün, bebeğin gerçek babasını buldum desin. Ha tabii önce bir suratına tükürsün. Ondan sonra baban Nedim'le Ceren'i boşasın, sizi nikah masasına oturtsun. Gelinim nasıl?
Sen misin? Bebeğin babası. Sen misin?
Örnek bir abla kardeş ilişkisi, gerçekten gözlerim yaşardı.
Bunlar ne konuşuyorlar orada öyle?
E sen sıranı savdın, kardeşim kendini neden bıçakladı diye sorguya çekme sırası onda.
Eğer sensen, eğer annen yine seni kurtarmak için yaptıysa bunu, yine senin yüzünden Nedim'i kurban ettiyse...
Değilim. Bebeğin babası ben değilim.
Olamaz. Nedim olamaz.
Ona söyledin mi? Kaza nasıl olmuş kıza söyledin mi? Cenk!
Agah'cığım bırak ya, görmüyor musun üstü başı kan içinde. Belli ki kazayı görmedi bile. Sen bana bırak. Bırak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.